Uluslararası Rize Ticaret ve Ekonomi Zirvesi ve Kongresi tanıtımı için bir aradayız. Değerli arkadaşlar, ben biraz daha geriye alarak birkaç cümle ifade edeyim. Sonra sözü değerli arkadaşlarımıza bırakacağım. Biz hep turizmi çeşitlendirmekten bahsediyoruz. Turizmi çeşitlendirmenin bir adımı da kongre turizmleridir, kongre faaliyetleridir. Bunlar genelde kış dönemlerinde, sonbahar dönemlerinde gerçekleşir ve yaz sezonunun devamını sağlayacak bir biçimde bir kongredir, içeriği farklıdır ama nitelikli bir turizm faaliyeti olarak gerçekleşiyor. Bir defa birinci bu meselelerdeki yaklaşımımızın birinci sebebi bu. Artık Ayder Forumu'ndan bahsediyoruz. Artık Rize Ticaret Ekonomi Zirvesi'nden bahsedeceğiz. Önümüzdeki yıllarda da bahsedeceğiz. Kitap fuarından bahsediyoruz. İkincisini yaptık, üçüncüsünü yapacağız. Gastro Rize'den bahsediyoruz. Beşincisini yaptık. İnşallah devamını hep birlikte göreceğiz. UTMB yaptık. İlkini önümüzdeki süreçte hep birlikte göreceğiz. Bunların her biri bizim yaz ve yayla turizmi dediğimiz dönemi 12 aya yaymaya yönelik evvela bir turizm faaliyeti. İkincisi, Rize Ticaret ve Ekonomi Zirvemiz. Ben değerli başkanlarımıza, DEVA başkanımıza teşekkür ediyorum. DEVA başkanımıza teşekkür ediyorum. Biz ticaretimizi ve ekonomimizi de ulusal ve uluslararası aktörlerle tartışacağız ve değerlendireceğiz. Bakın, Türkiye'nin dördüncü büyük limanı İyidere'de lojistik liman gerçekleşiyor ve inşallah artık bitimiyle ilgili çalışmaları konuşuyor olacağız. Lojistik limanın arkasına yapacağımız lojistik merkezi konuşmaya başlayacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretiyle artık gündeme gelmeye başladı. Biz planlamamızı, hazırlığımızı, bununla ilgili çalışmamızı da tamamladık. Ve bu lojistik limanın ve lojistik merkezin bize neler katabileceği, bizim adımıza, şehrimiz adına, bölgemiz adına ve ülkemiz adına bize ne ufuklar açabileceğini tartışacağız. Ve yine sunumda vardı, organize sanayi bölgemizin ikinci etap çalışmaları tamamlandı.
Kamulaştırmalarını büyük bir hızla, büyük bir süratle bitirdik. Ve burada artık yeni etapta yer alacak fabrikaları değerlendireceğiz. Hangi yatırımların şehrin geleceği adına burada olması gerektiğini değerlendireceğiz. Burada özellikle İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa'da çok sayıda iş adamımız var. Bu iş adamlarımızı, akademisyenlerimizi, büyük uluslararası ticaret yapan şirketlerin yöneticilerini burada bu zirve münasebetiyle misafir edeceğiz. Onlara bu manada şehrin potansiyeli adına sunumlarda bulunacağız. Onlardan şehre geri dönüş adına neler yapılabileceğini müzakere etmiş olacağız. Oldukça verimli, oldukça ufuk açıcı bir zirve gerçekleştireceğiz. Ve inşallah bunu artık Rize'nin ticaret ve ekonomi hayatında yer eden bir marka haline, bir süreklilik arz eden bir kongre, bir zirve haline geldiğini hep beraber göreceğiz. Her konuda olduğu gibi burada da sizlerin desteğiyle, sizlerin bakış açısıyla, sizlerin çerçevesiyle bu ülkeye ve dünyaya yayılacak. O nedenle başlangıcı sizlerle yapalım istiyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Bununla iktifa edeyim. Değerli başkanlarımıza emekleri için, DEVA başkanımıza, Vedat başkanımıza teşekkür ediyorum. Ve sözü belediye başkanımıza mikrofonu takdim ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederim.